Ya, ara, yolcuyu bırak gel. Yolcuyu tamam yolcuyu bırak. Eğer gelmeyen namussuzdur. Seni vurmayan da namussuzdur. Tamam la fark etmez oğlum. Ben kraldan korkmuyorum lan. Çık lan seni. Çık lan.
Kimin arabasına vuruyorsun lan? Arabasına vuruyorsun lan! Amına ciğerini sik! Dur oğlum!
Amına koydum. Ya durun da manyak.
Ya ya
Sakin lan.
Sen kim?
Deli misin? Hocam seni.
Sen kimsin?
Ben öldürdüm lan.
Lan senin ölmeni de!
Sen öldürdün.
Senin ciğerini var ya!
Tamam sikeceğim. Adama Vur lan gel lan.
Vurma lan!
Ben takip.